Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Dördüncü hap dersimizde size güzel bir bilgi daha aktaracağım inşallah. Onu da bir köşene tutmanız çok önemli sizin için. Biliyorsunuz daha önceki derslerimizde ne yapmıştık? Bu modals dediğimiz mevzuyu yapmıştık. Neydi onlar işte? Should, have to, must, onların kullanımı görmüştük. Şimdi orada biliyorsunuz o have to ifadesinin yapısı vardı. Bir de should, must ifadesinin yapısı vardı arkadaşlar orada. Bunlar neydi işte? Baskı itibariyle, yani içsel baskı, dışsal baskı diye bir pozisyon alıyordu orada. Hani o konuyu da tekrar edebilirsiniz eğer daha önce çalışmamışsanız. Şimdi bizim derdimiz ne? Buradaki have to gibi veyahut da must gibi daha çok da onları biliyorsunuz, bunları genellikle böyle geniş zamanda veya geçmiş zamanda ağırlıklı kullanıyoruz ama mesela ne olacak işte dünden bugüne zamanında, gelecek zamanda gibi ifadelerde veya işte geçmiş geçmiş zamanda kullanmam gereken bir melimalı ifadesi varsa, zorunluluk ifadesi varsa ne yapıyorum? Bunlara eşdeğer bir tane kategori veriyorum arkadaşlar. Kategorinin ismi de Be to yapısı. Bakın. Be to. Bilmeniz gereken şey ne? Buradaki be ifadesi sizin öğrenmiş olduğunuz zamanlardaki hareketsizlik anahtarlarına karşılık gelen bir be'dir. Yani nedir bu? Is'dir, am'dir, are'dır, was'dır, were'dır, have been, has been, will be bu ifadelerin karşılığı. Ondan sonra bir tane to ifadeniz var. To. Ondan sonra hareket bir yapıyorsunuz. Fiilin birinci halini kullanarak melimalı ifadesine çekiyorsunuz işi. Mesela ne yapıyorum ben normalde? Atıyorum. I must go ifadesinin yerine ben şimdi bu be to kalıbıyla nasıl bunu yaparım? Şuradaki be'yi çekerim. Geniş zaman için atıyorum, ben için kullanıyorum. I. Geniş zamandaki be'nin karşılığı ne olacak şimdi ben anahtarı için? Am olacak. Hareketsizlik anahtarım. I am. Şimdi ne yapıyorum? To go dersem I must go ile I am to go'yu eşdeğer birbirine kullanım yapmış olurum. Yani I am to go diye bir ifade var İngilizce'de. Veya ne yaparım? Şunu yapabilirim. She was to study ifadesini kullanabilirim. Ne oldu yani? She was to study. O çalışmak zorundaydı, çalışmalıydı ifadesinin karşılığını yapmış olabilirim. Veya ne yapabilirim? Dünden bugüne zamanında I have been to see her ifadesini kullanabilirim. Ne oldu yani? Burada was kullandım. Burada am kullandım. Burada have been kullandım.
Ne oldu? Gitmek zorundayım, çalışmak zorundaydı. İşte 2 haftadır onu görmek zorundayım gibi bir ifadeye karşılık arkadaşlar bunlar. Ne yaptığınız tek şey? Şuradaki hareket bir olayını değiştirmiyorsunuz. Şu be'yi, hareketsizlik anahtarlarının hangi zamanda kullanacaksanız o 13 tane zamanda onu uyguluyorsunuz. To'yu getiriyorsunuz. Ondan sonra bir tane hareket bir yapıp o zorundalık meli malı ifadelerini de artık sadece birkaç zamana değil de 13 zaman hepsinde kullanabilir hale geliyorsunuz. Diğer hap bilgi dersinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.